Sizlere Mars'tan, yani size göre uzaydan çok selam getirdim. Ben geçen sene Mars'ta açılan Türk okullarından yarışmaya katılıyorum. Mars'a gelen öğretmenlerimiz ve okulumuzu açan Anadolu insanları, dünya üzerinde Türk okulu açılmadık. Hiçbir ülke kalmadı. Şimdi uzaya açtık dediler. İyi ki açmışlar. Biz de dünyalı kardeşlerimiz ne zaman bizim elimizden tutacak diyorduk. Oraya gelen bazı öğretmenlerimiz Mars'ı ve Marslıları çok sevdiklerini, bir daha dünyaya dönmek istemediklerini söylediler. Burası bizim için ikinci vatan dediler. Ülkelerinde olan evlerini, arabalarını, mallarını bıraktılar. Dünya malı dünyada kalır dediler. Onları ben çok seviyorum. Biz uzaylılar en çok siz dünyalıların U F O hikayesine gülüyoruz. Ha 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 ha. Sırf dünyalıları yalancı çıkarmamak için U F O şeklinde araç, araç, araçlar yaptık. Bir tanesiyle ben buraya geldim. Bir Türk es esnaf abi bu çok yakar, L P G takalım dedi. Sağ olsun L P G taktı U F O'ma. Mars'ı anlattım ona, orada bir L P G istasyonu açalım dedi.
Bana kokoreç ısmarladı ve kolbastı oynamasını öğretti. Onu ben çok seviyorum. Bana Türkiye gelince en çok uzayda hayat var mı diye soruyorlar. Ben de uzayda Türk okulu açıldıktan sonra uzayda hayat var diyorum. Biz Mars'ta en çok kendisinin uzaylı olduğunu söyleyen Mustafa Topaloğlu'nu dinliyoruz. Şimdi sizlere Mustafa Topaloğlu'nun Muallim şarkısını söylemek istiyorum. Haydi beraber. Penceresi cam cama, penceresi cam cama, selam saldım amcana, selam saldım amcana. Amcam kızın vermezse, amcam kızın vermezse, turşu da kursun fincana, turşu da kursun fincana. Olmadı. Bir daha lütfen. Penceresi cam cama, penceresi cam cama, selam saldım amcana, selam saldım amcana. Amcam kızın vermezse, amcam kızın vermezse, turşu da kursun fincana, turşu da kursun fincana. Biz Mars'ta halen Kemal Gülen abi izliyoruz. Onu biz çok seviyoruz. Teşekkür ederim.
Bu arada durmak yok. Türkçe devam. Hep şimdi hep beraber durmak yok. Türkçe devam. Çok teşekkür ederim.
Mars'tan iltifat.